Patatesin yurdumuzdaki önemli üretim merkezlerinden olan Ödemiş, Ödemiş Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ortak organizasyonuyla ilk kez Patates Festivali'ne ev sahipliği yaptı. Coğrafi işaretli Ödemiş patatesinden yapılan yemekler için yarışma düzenlendi. Başkan Mehmet Eriş, Ödemiş'in ürünlerini vitrine çıkarmaya devam edeceklerini vurguladı.
Başkanım, Patates Festivali'nin ilkini gerçekleştirdik.
Evet.
Nasıl geçti?
Şimdi beklediğimin üzerinde tabii biraz da korkuyorduk. Hava izin verir mi vermez mi? Başlangıçtan itibaren Allah da yardım etti bize. E, katılım çok güzeldi. Benim beklediğimin de üzerinde. Özellikle hanımların, çocukların çok olması. Yine standlarda patatesle ilgili her şeyin olması. Burada özellikle kendi ilçemizin çocukları, öğretmenleri, Kız Meslek Lisemizin aşçılık bölümü öğrencileri, onlara destek veren, başta müdürümüz olmak üzere öğretmen arkadaşlarımıza, yani patatesin ne kadar lezzetli e, yemekler, tatlılar, onunla ilgili yani paneler bile vardı. Yani gördüm, tadamadım ama hepsi gözümün önünde. Onları kutluyorum. Yani bu zenginliğimizi bize gösterdikleri için. Selçuk Aşçılar Derneği benim için sürpriz oldu. Onlar da sosyal medyadan öğrenmişler. Sabah çıkıp ki ben hayret ettim. Ya dedim kim çağırdı veya nasıl duyuruldu falan. Onlar da büyük katkı e, verdiler. Gerçekten onlar da dünya çapında bu işi yapıyorlar. Geçtiğimiz aylarda yani İstanbul'da yapan, e, yapılan bu yarışmalarda jüride yer almış olan dünya çapında madalya veya başarı kazanmış, breve kazanmış arkadaşlar olması güzel. Tabii buradaki özellik neydi? Patates bizim en büyük yöresel ürünümüz, zenginliğimiz. Yani bir Küçük Menderes'te, Bayındır'da ekilir, Kiraz'da, Beydağ'da da ekilir, Tire biraz ekilir ama kalbi burası. Geçmiş yıllardan beri bunun tanıtımının öne çıkarılması. Yine bununla birlikte belki önümüzdeki yıllarda patatesçiliği nereye taşıyalım? Nereye götürelim? Kendi yerli tohumumuzu geliştirelim. Var olanları destekleyelim. Acaba biz de ekebilir miyiz belediye olarak? Yerli tohum ekelim. Yani tohum takası nasıl olursa bu da buna benzer olabilir. Dolayısıyla ilkini sizlerin de katkısıyla bütün izleyenlere ulaştırdık. Buradan da T V dokuz ailesine emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bir arada olmak amaçtı ama tanıtım anlamında da gerçekten özverili hanımlarımızın yarışmayı duyarlılık göstererek katılmaları bile güzeldi. İlk gözüme kestirdim, dedim ya bu tatlı ama ne kadar da güzel duruyor. Kendimce söyledim. Yanımdaki arkadaşlarla paylaştım. O birinci gelmiş. Tatmadım daha. E, olma, tatmamız önemli değil. Yani insanlarımızın onu yemesi veya bunun örnek olup evlerde çoğaltılması gerçekten pandemi süresince de en çok tüketilmesi gereken ürünlerden birisi. Vücut direnci ve onun vücudun alacağı işte potasyum, C vitamini anlamında. E, müzik etkinliğimiz de gayet güzeldi sağ olsun.
İzmir Büyükşehir Belediye'miz her yönüyle destek oldu. Standlarıyla, ses sistemiyle. Yine Tarım Hizmetleri Daire Başkanımız burada, Şevket Meriç buradaydı arkadaşımız. Onların varlığı bir örnek olması adına iyi oldu. İlki başardık.
Gelen de patatese doydu açıkçası.
Evet.
Bir de patates para etti.
Evet, yani o işte çifte mutluluk bizim için.
İnsanların en azından morali yerindeydi.
Yani önceki yıllar evet pandemi de vardı ama şimdi otuz kırk kuşun olduğu bir günde cesaret edip düşünemedik açıkçası. Yani biz ağlarken siz gülüyorsunuz gibi bir hava vermek. Ama burada tanıtım öndeydi. Ödemiş patatesi dünyada marka. Niçin marka? Belki Sivas'ta, Erzurum'da, işte başka yerlerde, Nevşehir'de ekilen patates marka olarak aynı olabilir. Ama bizim toprağımızdan kaynaklı olan bir güzellik var, bir lezzet var. Bunu zaten pazarlarda görüyorsunuz. Yani özellikle büyükşehir pazarlarında başka yerlerde yetişen patateslerle bizim patatesimiz albenisi, güzelliği, şekliyle daha güzel. Önemli olan bunun tüketiminin, yani bizde de olduğu için değer bulması. Niğde, Nevşehir gibi ağırlıklı yetişen, yetiştiren üreticilerin de ürünleri para etsin. Yani hepsinin her alanda hangi ekimler varsa bunu duyurmak istedik. E, katılımcılara, destek verilen kuruluşlara, odalarımıza, kooperatiflerimize de e, buradan çok çok teşekkür ederiz. Siz de bu sesimize daha bir güzellik kattınız, ses kattınız, sesimizin yükselmesine e, yardımcı oldunuz. Size de çok çok teşekkür ediyorum. T V dokuz ailesine de çok teşekkürler.